Bu videoda size üç ton taşıma kapasitesine sahip E L V T iki bin üç yüzü gösteriyorum. Trusters'ın ilk iki kolonlu liftidir. E L V T, elevate anlamına gelir. İki rakamı iki kolonlu lift olduğunu, üç yüz ise üç ton taşıma kapasitesini ifade eder. Bu platformu ürün yelpazemize eklemekten başka seçeneğimiz olmamasının birkaç nedeni var. Birincisi, E L V T iki bin üç yüz gerçekten Almanya'da üretiliyor ve tanınmış bir Alman üretici tarafından özel olarak bizim için imal ediliyor. Kapaklara bir göz atarsanız altında kimin olduğunu muhtemelen hemen anlarsınız. İkincisi, sadece seksen beş milimetrelik bir alt salınım yüksekliğine sahip. Bu da alçak araçlar için harika bir özellik. Birçok müşterimiz araca binip inerken kapıların yeterince açılamaması sorununu yaşıyor. Bu nedenle bizim için sütunların otuz derece döndürülebilmesi ve böylece kapıların çok daha fazla açılabilmesi önemliydi. İçeride bulunan rulmanlı kaldırma arabaları sayesinde E L V T iki bin üç yüz özellikle geniş bir hareket alanına sahip. Otomatik yağlama sayesinde mil sürekli olarak yağ ile beslenir ve aşınma en aza indirilir. İnce ama son derece sağlam sütunlar çalışırken güvenli bir his verir. Aracın en iyi şekilde konumlandırılması için taşıyıcı kollar çok esnek bir şekilde ayarlanabilir. Bağlantı noktaları takılarak yerleştirilir ve yükseklikleri ayarlanabilir. Kumanda kutusu sütunu hem sol hem de sağ tarafa monte edilebilir. Eğer binek araçlar, küçük taşıyıcılar ve alçak araçlar için çok yönlü bir lift arıyorsan, bu lift tam sana göre. E L V T iki bin üç yüz hakkında hala bir sorunun varsa bizi arayabilir ya da e-posta veya WhatsApp üzerinden bize yazabilirsin. Seni sabırsızlıkla bekliyoruz.